Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bakın Tonton anneanneniz yine tarlasına geldi. Dağlarda kar, güneş geliyor. Bakın, benim patateslerime bakın yine. Şuralardan çıkarmış, şimdi paylaşmıştım sizle. Bunlar tazeydiler, bıraktım bunları dedim. Asmaları kurusun. Bak, olmuşlar. Maşallah. Sizi verene kurban, verene. Evet. Burada patates ocağı var, bakalım. Var mı onda? Bakın eski patates bu. Bunlar yavrulamış. Böyle işte. Bu tekrar olur bunu. Koyun buraya. Yine olsun. Lahanalar maş. Yer misin balım? Sizi verene kurban. Tak tak. Tap tazecik tazecik. Bak. Bu da kucucuk. Bu da yeni büyüyecek. Bu da burada büyüsün. Evet. Bakın. Bak. Aa, bu daha şey. Eski patates olmamış. Neyse bile yine koy. Olursa olur. Ay. Allah Teala buyurmuş, çalış kulum ben vereyim. Çalışmasan ne vereyim? Bak şimdi bunları da dikeyim bir daha. Olsunlar. Zaten patates zamanı şimdi. Evet. Toprak da güzel, yumuşak. Bu da şimdi bir patates ocağı oldu. Öyle işte. Evet. Güneş geliyor gördüğünüz gibi. Ben erken kalktım. Sıcak olunca çalışamıyorum. Çok sıcak oluyor. Bayağı iş gördüm. Şuradan yukarıya belledim. Şu gördüğünüz yerlere. Öyle işte. Burada yine patates ocağımız var. Bakalım. Var mı? Var bir şeycikler küçük.
Burada fındığım var benim. Fındık eşkinim var orada. Fındık eşkinim. Yerim seni balım bak. Tomurcuklanmış, açacak. Öyle işte. Evet, toprak çok güzel. Pamuk gibi, ekmek gibi, ekmek, ekmek. Neden öyle oldu? Ha? Toprak ekmek gibi. Baktım şeyime ki çalışıyor mu diye, arada bir çıt çıt duruyor ya. Durmamış, bu tarafa dönmüş. Şimdi böyle. Çekiyor mu diyor, baktım kamerama. Öyle işte. Görüyor musunuz? Maşallah topraklarımız iyidir arkadaşlar. Ama yağmur olacak. Yağmur olmasa da sulayacaksın. Sulamadığımda işte olmuyor bir şey. Dedim erken erken yapayım. Havalar çok ısınana kadar büyüsüne birazcık. Kısmet olursa, suyum olursa sulamaya çalışacağım. Öyle işte. Öyle işte arkadaşlar. Evet. Bu böyle devam eder arkadaşlar. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar like atmayı, yorum yazmayı unutmayın, tamam mı? Tonton anneanneniz çok parasız, çok fakir. <laughs> Tonton anneanneniz fenomen ama fakir fenomen. He, bir de hikayemi anlatayım size arkadaşlar. Kapatacaktım ama bu şimdi hani şu İlhan Polat var, ondan sonra yani biliyorsunuz işte o şeyler var, fenomenler var. Onların hani çok şey yaptılar, yolsuzluklar, bir şeyler, paralarını el koydular ya. Ben zaten gitmişim, yaptırdım şeyimi yani. Oy, oturayım birazcık. Ben gittim. Devlete vergimi yaptım yani. 5 kuruş bile yatsa bana devlet vergisini alacak. Çok yatasa da çok alır. Onlar işte Hızır Vergi Dairesi'ne çağırdılar beni. Yine böyle belliyordum burada. Bir ay öncesinden çağırdılar beni ki senin evraklarında eksik var, gel. Ben de bilmiyorum, evraklarımda eksik var zannettim. Gittim, gittim. Yolladılar beni bankaya. Ta bizim Faroz'un yukarıdan yeni mahalleden şey diyemedim ya. Valiliğin oradan Yolladılar Hızır Bey Vergi Dairesi valilikte. Valiliğin oradan beni yolladılar meydana. Yürüdüm geçtim meydana işte. Trabzon'un merkezine. Öyle işte gittim. O vergiye tabi oldum bankadan, Ziraat Bankası'ndan. Kağıt aldım. Aldım geldim, ne olduğunu bilmiyorum. Oraya gittim sordum onlara ne kağıt istiyorlar benden. Dediler bana ki IBAN numaran. Hani IBAN'la bakacaklar ki ne kadar param var. Dedim o yani IBAN şeyini verene, bana kağıt veren bayana ki ne kadar param var ben de öğreneyim. Dedi ki şu an hiç paran <laughs> görünmüyor. Dedim ki iyi tamam dedim. Öyle aldım gittim onu tekrar yürüdüm döndüm valilikte Hızır Bey Vergi Dairesi'ne döndüm. Orada işte böyle iki tane genç var. 35 varlar işte, ben daha bir 50'lerin üstünde olduğum için ben onlara genç diyorum yani. O gençler getirdim kağıt verdim onlara. Baktılar birbirlerine, dediler ki ne yapacağız bu kağıtı? Ben de dedim ki siz istediniz benden, ne yapacağınız? Bunda hiç para yok. Dedim size <laughs> dedim size ben param olduğunu söylememiş miydim dedim. İşte hani böyle vergi kaçırıyorlar. İşte bir tane bayan geldi 300 milyar kazandı. Dedim yok, ben geçen ay 300 lira kazandım. Yani TL mi dedim, evet. İşte güya hani ne anlatacağım size, beni bakacaktılar ki yani vergi kaçırıyorum muyum, param var mıyım? Hiç param yok. Ben de orada ne dedim biliyor musun? Dedim ki siz o fenomenlere deyin de biraz acısınlar beni, bana para versinler bana. Ben de fakir parasız fenomen. Öyle işte arkadaşlar, hikayem bu. <laughs> Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.